Şeye bir bak. Ha, ilaç, ilaç, ilaç. Burada ilacı da vereyim geçeyim insanlar konuşmadan önce. Hasta olmayın diyeceğim sizlere. Çünkü hasta olursanız gerçekten e, eczaneye gidip e, ilaç almakta zorlanabilirsiniz. Gaye Hanım, bununla ilgili ne diyorsunuz? Anneniz mi alıyor ilaçları evde? Allah korusun hastalık hastalık göstermesin de. Ama böyle bir şeye, ilaca ihtiyaç olduğunda. Onda yoksa Sadık Bey'e mi soruyorsunuz? Veya aşağıda eczacı vardır. <clears throat> Pardon, aşağıda eczacı vardır. Eczacıyla mı ilaç muhabbeti yapıyorsunuz filan gibilerinden. Bunun geyiğini geliştirebiliriz tabii ki. Yani biz ciddiyete dönelim. İlaçlar e, zamlandı. Yani tam da kış mevsimindeyiz. Tam da hastalıkların yaşanabileceği bir süreçteyiz. Zaten işte bu sarmal devam ediyor. Bakın bu sarmal inmez. İnmeyecek de. E, Eczacılar Derneği hala da e, Sivil Toplum Kuruluşu bu yüzde yirmi beşlik kur ayarlamasının, kur zammının bile yetmeyeceğini söylüyorlar. Şu anda e, ilaçlarda yapılan zamla birlikte e, on dört lira euro üstünden hesap ediliyor bu. E, on dört lira olan kur, euro kuru on yedi lira yirmi beş kur, kuruşa, on yedi lira yirmi beş kuruşa e, ayarlandı ve yüzde yirmi beş bir zam yapıldı ilaçlara. on dört liradan on yedi lira yirmi beş kuruş. Şimdi burada tabii şu euro da şu anda otuz bir lira civarında. Ve düşünsenize, yani enflasyonun düşeceği hikaye, Euro'nun otuz bir lira olduğu yerde siz ilaç ithal edenlere on yedi lira yirmi beş kuruş üzerinden para veriyorsunuz. Arada on dört lira fark, yüzde yüz neredeyse fark var. yüzde yüz neredeyse Türk lirası olarak, T L olarak fark var. İşte bu nasıl giderilecek? Bu sarmaldan nasıl çıkılacak? O yüzden diyorum yani bana martaval okumayın arkadaş. Bana yok işte e, annemin evinde kalıyorum, yok işte sıkılaştırma politikaları, yurt dışına gittik, öyleyiz, yabancı para bize şöyle geliyor, böyle geliyor filan. Geçeceksiniz bunları ya. Gerçek ortada. Gerçek ortada. Hala da bak Ahmet'in kızı öksürüyor, zannedersem hasta, kulağıma geldi şimdi. Şimdi gitti ilacı, parolu veya başka bir şey, İbru, İbrukom Cold'u, o da güzel bir ilaç. Yani bu aylar İbramin Cold'u bu devirde bu veya bu ortamda e, tam kış için e, iyi gelen ilaçlardan biri. Zamlı alacak. yüzde yirmi beş zamlı alacak şimdi. <laughs> Yani bu kadar net. Bu sarmaldan biz çıkamayız. Mümkün değil. Bu politikalarla çıkmamız mümkün değil. Çünkü yine reel politikalar veya realistik politikalar uygulanmıyor yine. Yine böyle e, geçici pansumanlar yapılıyor. Sadece iktidar sürdürebilsin iktidardaki görevini diye veya o koltuklarda oturabilsin diye. E, bu da işin bir başka boyutu da yirmi beş Aralık'ta uygulanacak. Ya abi arkadaş sizin kafanız çalışmıyor mu Allah aşkına ya? Size akıl vermek zorunda mıyız ya her seferinde? Vere vere aklım kalmadı. Gerçekten kalmadı ya. Bakın yirmi beş Aralık. Bugün ayın on yedisi.
Bugün yok, on sekizi. Bir hafta sonra uygulanmaya başlayacak bu. Ya ilacı bulamayacaklar. İlacı kara borsaya düşüreceksiniz ya. Bu kadar mı düşünemiyorsunuz Sağlık Bakanlığı yetkilileri? Ve e, bu kararı aldılar dün itibariyle. Dediler ki yirmi beş Aralık'tan itibaren geçerli. Bir hafta boyunca hangi eczacı ilaç satacak ya? Diyecek ki her gittiğinizde belki evet bugünlerde gittiğinizde var ama yarın yarından sonra gittiğinizde yok diyecek. İlaca yok diyecek. Mesela Parol örneğini verelim. Bu mevsimde çok içilen ilaçlardan bir tanesi. Soğuk algınlığı, grip ilacı. Adam diyecek yok. Neden? E, ilaç firması vermiyor. Olsa bile belki e, tezgah altı yapacak. İlaç firması ilacı vermeyecek. Eczacı e, tezgah altı yapacak. Çünkü yirmi beşinden sonra onu yüzde yirmi beş daha fazla alacağını biliyor eczacı. Neden satsın ki şimdiden eski fiyatta paralı? Yani bu şekilde de kafa çalışmıyor gördüğüm kadarıyla. Ha, halka hizmet ettiklerini düşünüyorlar ama ilacı kara borsaya düşürecekler bu sefer. Bunu da mı görmüyorsunuz ya? Geçtiğimiz yıllarda buna benzer bir örnek yaptınız. İki gün sonra geri adım attınız. Bakın yanlış yapıyorsunuz Sağlık Bakanlığı. Yetkililer işte kim ilgileniyorsa bununla. Artık bu veya Sağlık Bakanlığı veya işte S G K mıdır kimdir ne ilgileniyorsa kim ilgileniyorsa hangi kurum veya bakanlığın e, yönetimi altındaysa veya denetimi altındaysa. Kara borsanın önemini aç, e, kara borsanın şu anda önünü açıyorsunuz ve ilacın saklanmasına, tezgah altına inmesine neden oluyorsunuz. Bu kararınızı gözden geçirin. Yanlış bir karar. Doğru bir karar değil. Aklınızda bulunsun.